Kurt Kapanı Oda 3 BloodRappeR video eski seri. Gerçekten gelsin lan. Hadi bakalım. Admin çocuk. Öyle bunu fragmana koymazsan yemin ediyorum bu sefer.
Ne anlatıyor hoca ya?
Never mind, I got the juice. Nothing but never we shoot. Look at my neck, look at my neck.
Mavi donum var.
Mavi donum da var abi. Erşan Kuneri'den geldim. Bak mavi don abi. Al. Kurt skill'lerimi aktif etmem lazım kardeşim şu an. Bir anda böyle açıp pencere camı. Oğlum şu bilgisayarı da bir ara temizlemem lazım. Bu kadar toz toprak içinde. Ne olmuş oğlum bu klavyenin içinde birileri yaşıyor ya. Oho, bu kadar da tembel olunmaz ya. Neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Wolf. Aa bak baga girdim orada. Oyunları karıştırdık. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu da küfür eder gibi oldu hani. Like'ı atmadınız zaten. En son video 20.000 like istedik. Atmadınız amına koyayım gibi oldu ama neyse. Olacak inşallah. Dur bakayım.
Mavi donum var.
Mavi donum da var abi. Erşan Kuneri'den geldim. Bak mavi don abi. Al sana.
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan oraya.
İndir. Kaldığı aşağı indir indir. Ne demek lan?
Şu çamaşır makinesini kapatayım. Şey olmuş. Götüme bakmayın. Ulan deterjanı çok koymuşsun. Bir kere daha durulasın. Üzerimde 8x large tişört var. Şimdi şişman falan yazmayın. Yemin ederim 3x large bu tişört. Kilo verdim. 6 kilo verdim oğlum ben. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Wolfteam videosundan herkese selamlar. Evet, eski kurt karşınızda arkadaşlar. Yaşlı kurt, eski kurt, uluyan adam vesaire ne derseniz. Hoş geldiniz videoya. Evet, bir önceki videoya 20.000 like istedik ama atmadınız. Canınız sağ olsun. Senin güzel canın sağ olsun kardeşim. Hiç önemli değil. Ben senin için yine de çekerim. İşte sen kimseyi sevmezsin ama cenazene yine Blood abi gelir. Öyle yani kardeşim. Ama bu videoya bir like atarsın be. Bak aşağıdan Ali çıkar ekrana. Abone ol, bildirimleri aç, tüm yap, like'ı bas. Bence güzel olur diye düşünüyorum. Bugün Mavi Zahit'le oynayacağız. Yıllar yıllar sonra Mavi Zahit yine vurmuyor. Hiçbir şekilde vurmuyor ama ara sıra böyle o entegre edeceğim yani kardeşim. Böyle bir şeyler yapacağız. Umarım hile hurda yok. Farklı bir hesaptayım bugün. Yiğit ve Mehmet kardeşime teşekkür ederim hesap için bu arada. Değişik hesaplarda oynuyorum arkadaşlar. Ben kendi hesabımla girince bana oyun oynatmıyorlar. Sanki bir yere katletmişim gibi sülalesini mi katlettim anlamadım. Adam öyle bir bana karşı oyun oynuyor ki çözemiyorum, bilemiyorum. Şimdi oyuna geçtik arkadaşlar. Evet, Wolf Team'de devam ediyoruz. Haykırma mesajları yine çok fazla sülalevi ve ailevi içerikli güzel, hem güzel hem kötü şeyler içeriyor. Ona maalesef ben engel olamıyorum. Ben oyunun kurucusu değilim. Bir ara bir şey vardı. Ya Wolf Team'ın kurucusu mu bu abi falan diye bir videom vardı. 10 yıl önceki takipçilerimiz bilir ama Mavi Zahit'imiz burada. Bu hesabın envanteri de çok iyi bu arada. Çok isterseniz göstereyim size. 317 canlı. Dedi ki abi bu en iyisi. Bunun SG'si MG'si. Aga be Zeki Kurt Ramazan 99 kardeşim benim. O ne? Oha, yok oldum. Abi OG mi var? Umarım OG yoktur. Arkadaşlar Mavi Zahit zayıf kalıyor yine ama biz elimizden geleni yapacağız. Abi bizde OG mi var? O ne, o oradan uçtu gitti. Beycan 91 kesin OG ile.
Bu da gitti. Abi geliyor. Hızlı bir şey geliyor. Oradan büyük bir şey geliyor. Evet abi. OG'li. OG'li bir arkadaş vardı. Yok oldu gitti. Hadi bakayım. Dedi ki abi dedi insan SG full set var dedi. Legend'larım, Legend'larım sınırsız. Kardeşime teşekkür ediyorum bu arada. Sana abi o bir sungu. Oğlum Mavi Zahit buna işlemez ki. Bunu ben nasıl işleteceğim Mavi Zahit'e? Mümkünsüz. Mümkünsüz abi. Bak. Admin çocuk. Oğlum sen nasıl bir kralsın lan? Adamsın lan sen. Sana buradan selamlar videodan. Umarım izlersin lan bu videoyu. Arkadaşlar bu sıcakta donduran vuruşlar yapalım mı? Ama bir artık like butonunu bir çökertin be. Bir çökertin be. Benim bu Zahit'i oynamam lazım. Bu arada. Bak bu Ramazan. Ramazan. Zeki Kurt. Zeki Kurt. Ya hatırladım seni.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Ay Ali bunu fragmana koymazsan yemin ediyorum bu sefer Mersin'deyim yani.
Ne anlatıyor hoca ya?
Şu an aldım bak. Uçak bileti yok ama 17 saatte gelirim bak oraya. Ali parayı bulmuş ya. MacBook da almış. Abi diyor artık editleri Starbucks'ta oturup yapıyorum diyor MacBook'tan. Ya Ali de parayı buldu. 30 bin liraya MacBook almış kardeşim benim, hayırlı uğurlu olsun. Bedeli ödedi o da. Abi diyor editler artık daha seri gelecek. Abi İnşallah bu videoyu veririm ama 17 gün sonra verecek yine bana. Kesin.
Yorum yok.
Abi diyor Starbucks'ta diyor Americano'mu yudumlarken senin videonu editliyorum diyor. Manitalar geliyor bakıyor bana diyor. Falan böyle cool takılıyorum. Yuvarlak gözlüklü güneş gözlüğü aldım falan diyor bir de böyle. Cool takılıyor ya kardeşimiz. Ama Zeki Kurt. Zeki Kurt. Attık mı bir trick shot? Ya dönmüyor ki bu kardeşim. Oh be. Zeki Kurt. Ay, koydum bunu fragmana. Koydum bunu fragmana. Kardeşim. Hayır hayır. Aa, o nasıl geçti oradan? Ben tamam Legend'ı çekiyorum abi. Gel lan buraya. Lan oğlum benim kurt
Abi bug'a girdim, ne oldu orada ya? Mavi zayıf tırt arkadaşlar.
gerçekten iş yapmıyor. Yani eskiden bu attık mı o şarjör yeniliyor lan sol altta, onu unuttum ben. Ulan geçen yine yolda yürüyoruz. Çocuğun biri geldi. Abi bir kere kükrer misin diyor. Oğlum manyak mısınız lan? Kükrüyor muyum ben yolda yürürken? Ama sen izliyorsun hala beğenmiyorsun. Abone olup zili açmıyorsun. Polat abinin yıllar sonra senin için Wolfteam çekiyor. Ulan çocuk diyor ki abi diyor çocukluğumsun diyor. Gel de benim gözlerim nasıl dolmasın. Ha? Ver hüzün müziğini. Çocuk diyor sen diyor çocukluğumsun lan diyor. Oturdum ağlayacaktım ha o gün. Yemin ediyorum dışarıda. Zeki Kurt dur bakayım. Sen de bir dur bakayım. Quick scope'lar şahane. Oyun bahane. Muhabbet şahane. Geliyor buradan bir tane daha. <clears throat> Kaçtı bak. O nereye kaçtı? Bak benim elim yine yanıyor ha. Haftada bir kere şu oyunu oynuyorum.
Oğlum o ne? O ne lan? TV Acun'u arayın. TV8'e koysunlar bunu. Acun'u arayın. Onu fragmana koyma. Bak Ali. Gelirim. Harbi gelirim, onu fragmana koyma. O neydi oğlum? Biz ne yaşadık az önce ya? Oo, bak bana yine kurt skill'lerimi açtıracaksınız. O yukarıdan bana pompalayan kim? Bir dakika abi. Kim kime pompalıyor ben sana göstereceğim şimdi yani. Yani Blood abine de pompalamazsın. Berberde miyiz oğlum biz? Sen dur, sen dur. Sen dur popodan. Abi Zahit. <clears throat> Mavi Zahit tırt arkadaşlar. Üzgünüm. Oğlum herif yanıcıyla vurdu lan. Yine geliyor. Headshot. Sen de bir dur buradan. Oğlum ben bu hesap uğurlu geldi ha bak. Mehmet. Mehmet de Ali miydi Mehmet miydi kardeşim? Ya siz nasıl bir kralsınız ya. Oğlum hesap harbi hesapmış bak. Oh, kaçtı. Zıpla. Hayır hayır hayır. Oğlum benim balyoz yumruğum var. Sen biliyor musun bunu? Bak şu.
Kırmızı takım önde.
Böyle bir kükreyeyim ben böyle. Oğlum bugün niye sardı bu kadar beni ya? Sen de bir yat aşağı panelden. Uzasçı. Geldi mi? Hayır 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 hayır. Zeki kurt. Üf. Şuna bir takla. Üf. Gaza geliyorum. Dur. Son kill, son kill, son kill, son kill. Bende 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 bende.
Üçlü kom. Görev tamam.
Yat aşağı. Var mı başka? Var mı başka? 37 kill. O trickshot var ya. O trickshot size armağan olsun lan. Köpeğiniz olsun lan sizin o trickshot. Ne oyundu be. Ne oyundu be. Evet kardeşim, ikinci oyuna geçtik şimdi. Ha, sen hala izliyorsun, beğenmiyorsun kardeşim. Videonun bilmem kaçıncı dakikadasın, zili açmıyorsun, beğenmiyorsun, abone olmuyorsun. O nasıl nick lan? Şeker vereceğim. O ne oğlum, şeker vereceğim diye nick mi olur? Hüso? Hüso'da OG mi var? Evet, Hüso. Hüso adaya veda eden ilk isim oluyor arkadaşlar. Dur ya da birkaç kişi vursun. Anlasınlar Hüso'nun OG olduğunu. Sonra Hüso adaya veda eden ilk kardeşimiz olacak. Oy, o neymiş öyle? Bak uyarıyorum güzelce. Hüso OG çıkar. Hüso OG çıkar. Kardeşim genelden de uyardım. Ben Hüso'yu oyluyorum arkadaşlar. Hatayı kötüye kullanan bir arkadaşımız. Bunlar babadan olan nesil herhalde. Ha? Ha? Headshot mı vuruyorum? Şeker vereceğim. Al sana şeker vereceğim. Ha? Sen böyle hızlı dönüş vuruş gördün mü kardeşim? Hassasiyetin 1500-1776.
Kerim artık ya yeter be!
Dönüp anında bak, anında zınk. Ah, bir tane daha geldi. Yakaladım mı ben o OG'yi? Yok abi, bu bug'cı falan böyle. Nasıl vurayım ki bunu? Bunun ihtimali yok abi. Ama ben ihtimalleri her zaman yaratırım kardeşim. OG MOG bize fark etmiyor bak. Headshot yiyorsun kafadan, susuyorsun. Bak bu da yedi. İlla bu zayıtı alacaksınız. BloodRappeR vs OG lan. Koyun hadi OG. OG'ymiş. Şeker vereceğim. Al sana şeker. Al sana şeker kardeşim. Quick scope.
O da onu vurdu. Şimdi buradan uçacak abi. Bak, uçarak gelecek bak. Ama ben uçanı, kaçanı havada vururum kardeşim. Hadi bakalım. Kötü bir şey söyleyecektim de söylemek istemiyorum. Ulan OG'si mi kaldı, hilecisi mi kaldı? Nelerle uğraşıyoruz ya? Nelerle uğraşıyorum şu yaşımda. Aa, o bana küfür etmiş az önce onu havada vurduğum için. Diyordur şimdi o. Lan ben OG seti var, ben de nasıl ölüyorum? Ölümsüz müsün? Dönüştü mü o kurda? Tamam, onun hafızasını aldık. Ya oğlum herif tek atıyor bana ya. Sen bir git. Ya abi dokunuyor, ölüyorum. Çıldıracağım. Geliyor bak, geliyor. Bak tipe bak tipe.
Tam kafadan. Kazanıyor.
Yat aşağı.
Tam kafadan.
Yat aşağı.
Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
<laughs> Bak uçuyor bana. Sal şu snipi. <laughs> Oğlum kudurdular herif. Yazılar size çıkmıyor galiba arkadaşlar. Arkadaşlar geçtik yeni bir oyuna da ama bu Zaitsev Pro dışındaki silahlar harbiden tırt.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Tırtınıyor. Luna var karşıda. Down olan bir altcoin arkadaşlar. Tamamen 120 dolardan 0 dolara geriledi. Şu anda da öldüğü gibi Luna coin. Aa ciciş. Tatlım ne haber? Özledin mi beni? Kaç yıl geçti lan arada. En son bir ara seninle yemeğe çıkacaktık. Sonra iptal oldu. Padişahım çok yaşa. OG mi geldi yine? Seni ben bir atayım şöyle havada. Oy bu da fena yedi. Yok yere tarlayı karıştırıyorsunuz. Benim killerimi çalıyorsunuz, ben sinir oluyorum sonra. Öbürünü de atacağım. Bak yenilmez. Yenilmezde de var değil mi? Attım abi. Oy dur.
Tam kafadan.
Hepsini gütliyoruz. Abiler yalvarırım bana kutu yollayın. Adamı attık, bu takıma geldi ya. Kafayı yiyeceğim. Yani ailene gerçekten küfür edeceğim. Yeter ya.
Yaşasın yeni.
Padişahım sen de bir dur gerçekten.
Takım önde. Kazanıyor. İkili combo.
Yat aşağı. Yat aşağı. Mücadelem çok büyük arkadaşlar. Çok büyük bir bedel ödüyorum burada. Ne güzel giriş yaptık diyordum ya halbuki. Her şey çok güzel gidiyordu. Oğlum bana niye çalışıyorsunuz? Yat aşağı. Lan nasıl zayıftan yemiyor? 2-7. 2-7 düşmüyor. Dur kardeşim. Ne olur ya. Oğlum bu silah da falsa mı alıyor, yamuk mu anlayamadım ya. Abi aynı taklayı attım.
Vallahi aynı taklayı attım ya. Abicim bir dur bak. Sen zayıfçı adamsın. Sana vurdum darbeyi, üzgünüm. Bak. Padişahım.
Süper.
Olayı iyice değiştirdiler şu an yani. Bak enerjimi emiyorsunuz ha. OG dövmeli sizi. Tamam biz de taktık da video için taktık.
İkili. Kırmızı takım önde.
Tamam gelmedi.
Kazanıyor.
Ya abicim bir dur. Gözünü seveyim bir dur, salın beni ya. Bir de bak bomba atıyor bak buraya. Kurt Kapanı Oda 3 BloodRapper video eski seri. Gerçekten gelsin lan. Hadi bakalım. Bu ölüm oyunu ama kurt modu. E oğlum nasıl yani? Kurt mu oynayacağız? Oğlum sen olayı çok yanlış anlamışsın ha. Shadow sen olayı çok yanlış anlamışsın. Ben onu anlamadım yani. Gelsinler diye.
Mavi takım kazanıyor.
Sen de duygularımla oynadın lan. Sen de oynadın. Helal olsun. Ya belki de ben Blood'dım. Duygularımla oynadın. Beni kullanarak insanları topladın etrafına. Kara kurt seni. Kara köpek. Oynamıyorum ulan. Olabilir.
Mavi takım kazanıyor.
Ben gidiyorum. Kalbimi acıttın. Yandı kardeşim, yandı. Kaybettik.
Görev tamamlanamadı.
Shadow, biz de kaybettik kardeşim.
Kayıp.
Kötü insanlara inanan güzel kalpli insanlar gibi ben de kaybettim kardeşim bugün Shadow, senin yüzünden. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi sizlerden şöyle temizinden bir 10-15 bin like bekliyorum. Atmıyorsunuz. 20 bin istiyorum, 20 bin de atmıyorsunuz ama sağlık olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Kardeşim zor bir şey değil. Ben yorum yap. Eleştirini de yap yorumlarda. Ne istiyorsan yap, biz de ona göre şey yapalım. Bugün benim kalbim kırıldı. Sizin kalbiniz kırılmasın arkadaşlar. Bir kalbimiz vardı. Videolar. Hayırlı cumalar arkadaşlar. Böyle bir video vardı sanki ya. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Instagram'dan bana her daim ulaşabilirsiniz. Takip edin. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bir başka Wolfteam videosunda görüşmek dileğiyle. Parmaktan sonra.